Merhaba sevgili yaylar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz fal haneme, güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Yay burcu, lütfen fincanına odaklan, niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugün sizler için neler göreceğiz? Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım, niyetlerimizi tuttuysak neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açalım bakalım. İnşallah güzellikler olsun diyelim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, odaklanın dostlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet sevgili yaylar, çok yoğunsunuz arkadaşlar. Kafa yorulmuş, vücut yorulmuş, bayağı yorgun hissettiğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Yani şu aralar biraz böyle e, bazı işte retrolar derken, işte e, çekimler derken, böyle biraz işte ay tutulması bilmem ne falan derken o bu tutulmasına biz yakalandık belli ki. O yüzden sevgili yaylar biraz hani bu dönemlerde sizin için zorlu bir süreç görünüyor olabilir. Ama burada diyor ki sen buradan bir çıkacaksın. Tamam, eline bastonunu almış ve çıkacaksın. Ve burada çıkarken öyle güzel bir güç sergileyeceksin ki gerçekten böyle sanki hani e, her şeyin yani kendine olan hani o e, yersiz inancını bile kırabileceğin bir süreçte olabileceğini gösteriyor. Peki bu yılgınlık, bitkinlik hangi konularla alakalı dersek çoğunlukla insanlarla alakalı olabiliyor. İnsanların söylemleri, insanların hayatınızdaki belli başlı yersiz tavırlarıyla alakalı konularla mücadele etmek, her bir konuda, her bir yerden ahtapot gibi mücadele edebildiğiniz yerde burada artık endişelerinizin arttığı, ben burada bu kadar mücadele verirken ne olacağını bilmiyorum, ben geleceğimi görmek istiyorum derken biraz fazla hızlı davrandığınızı görüyorum. Ama sonuç olarak tacı takabileceğiniz bir durumda olacaksınız ki sonucu kutlamalar arkadaşlar. Siz başarısız olamazsınız. Siz çoğu şeyde bu içinden çıkamaz bir halde olduğunuz konularla alakalı inşallah o güzel e, sonucu erebileceğiniz durumlar olacaktır diyor. Sevgili yay, burada e, birçok şöyle söyleyeyim, sol, e, sol neydi onun adı? Solucan. Heh. Solucan, birçok solucanın var olması burada şunu gösterir bizlere. Nefes almak. Toprağınız, kökleriniz bir nefes alacak. Size katkısı olan bazı insanların ufak tefek yardımları bile size iyi gelebileceği durumlar olacaktır diyor. Biraz yalnızlaşmışsınız ama biraz da insanlara ihtiyacınız var. Şimdi her zaman insanlar çok kötü diyemeyiz biz buna. Ama burada diyor ki belli ki sizin de etrafınızda size iyi gelen bazı insanlar var. Bunlarla sosyalleşmeye başlayacağınız bir dönemde olacaksınız sevgili yaylar. Sosyalleşeceğiniz yerde de şifanızı bulacaksınız Allah'ın izniyle. Ve Gözleriniz iri iri çıkmış. Bir tanesinde göz bebeğiniz bayağı büyük bir şekilde çıkmış. Hangi, yani neye hasretsiniz? Bir şeye hasret kalmışsınız ki burada e, bayağı bir böyle tek gözünüz büyük çıkmış. Bekliyorum, bir beklentim var diyorsunuz. Yani belki de hasret yerine beklentiler de olabilir. İşte bu beklentileri karşılayabilmek, bu beklentilerin neticesinde sizler de işte e, var olan bir şeyi yapabilmek, kendi içinizde o şeyleri oluşturabilmek için bol bol çaba harcadığınızı da görüyorum. Bazen ufak bir gülüş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ufak bir tebessüm her şeyi değiştiriyor. Etrafınızdaki olan bitenlere ufak bir tebessüm etmeniz bile yeterli kalıyor. Bakın yani e, burada düşmanlarınızı bu şekilde bile çatlatıyorsunuz. Tebessüm ederek. Yani demek ki düşmanlarınız sizin iyi olmanızı istemiyor ama sizin tebessümünüzle bile yıkılmaya mahkum oluyorlar yani. O yüzden gülümsemeye devam ediyoruz sevgili yaylar. Ve burada iki mezar ziyareti yapabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Bir de arkadaşlar böyle sessiz sessiz adımlarla ilerliyorsunuz. Yapacağınız işlerde birilerinin öğrenmesini istemiyorsunuz. Ben bunu yapacağım. Benim böyle bir planım var ve ben bunu birilerinin öğrenmesini istemiyorum. Bu planı hayata geçirmekle önemli olan şeylerde acaba başarılı olabilecek misiniz söz konusu? Ne olacak acaba dediğimiz takdirde harikasınız. Otoriteyi sağlıyorsunuz. Çok güzel otoriter bir kart, dominant bir kart ve aynı zamanda sizin de her şeyi hükmedebilecek, her şeyi yönetebilecek, her şeye böyle hani ben yönetilmem, yönetirim havasını gösterebileceğiniz konuları gösteriyor bizlere. O yüzden sevgili yaylar, bu işin sonucunda harika bir bereket var, harika bir süreç var demek istiyorum sizler için. Ve devam edelim dilerseniz. Eğitim hayatı, eğitim konuları, kurslar, gideceğiniz kurslar, belki bunlarla ilgili yeni hobiler elde edebilir ya da yeni bir eğitime başlama, haneden bir kişinin bir eğitime başlaması gibi durumlar olabilir. Ve şöyle söylemek istiyorum, tek elinizi şöyle belinize doğru götürmüşsünüz. Tek elinizde de şu hareketi yapıyorsunuz. Çok ilginç bir görüntü olarak çıkmış dostlar burada. Şimdi bunun olması da bana şunu gösterir aslına bakarsanız. Birincisi elinizin belinizde olması destek alabilmeyi gösterir. Karadeniz'de genelde destek alabilmek, o yokuşları çıkabilmek için hani o e, Karadeniz uşakları ne yapar? Ya da Karadeniz'deki insanlar ne yapar? Böyle kol, kollarını arkaya doğru bağırır, bağlar ki destek olarak yürürler. Bir bunu gösterir dostlar. Destek alabilmek, birilerinin sizlere ciddi desteğinin, desteğinin olabileceğini görmek. Bir de arkadaşlar Elini beline atmak burada yapacağınız e, şöyle söyleyeyim işler, özellikle yani belde, yani beldenizde yapacağınız devlet işleriyle alakalı konular olabilir. Yani bunlarla ilgili diğer elinizde şöyle bir göstermenizde yalan söylememek, yani şu hareket, şu hareket avuç içini göstermek yalan söylememeyi, güvenilir bir insan olduğunu belli etmeyi gösterir bizlere. Yardım alıyorsanız insanlar size güvendiğinden dolayı yardım veriyorlar. Bu çok önemli, kıymetli bir durumdur. Eğer ki e, yani o yaşadığınız bölgedeki konularla alakalı ya da yaşadığınız, yaşamak istediğiniz yerlerle alakalı devlet işlerine girişecekseniz burada da elinizin açık olması gerektiğini gösteriyor. Yani biraz böyle bazı konularda paralar yatırabilirsiniz. Bazı işlerde paraları biraz çarçur edebilirsiniz. Aslında sizin işinize yarayan şeyler, çarçur da demeyelim de burada işinize yarayacak mevzular var. Pencereleri açmışsınız. Sonuna kadar pencereleri açıyorsunuz. Nefes almam lazım. Biraz boğuldum. Benim biraz nefes almaya ihtiyacım var. Her yere her anda yetişmeye mecalim yok diyorsunuz sevgili yay. O yüzden burada siz de hayatınızı bir özgürlük, bir, bir böyle bir nefeslik ara vermeye ihtiyacınızın, belki de kafa tatili yapabilmek için e, bir fırsat kovaladığınız durumlar olabilir. Nefesi alacaksınız. İnşallah bu sıkıntılardan, bu dertlerden de kurtulacağınızı gösteriyorum. Dudaklarınız, dudaklarınız çok net bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Dudaklarınızı hafif aralamışsınız. Bu konuşmaya hazır olduğunuzu gösterir. Yani siz burada bazı şeylerde dilinizden ağzınıza böyle artık dilinizin ucuna bazı şeyler gelmiş, konuşulması gereken şeyler konuşulabileceğini gösteriyor burada ve önemli detaylar olacaktır. Ağız bizlere zaten neyi gösterir? Yapıcılığı, yıkıcılığı gösterir. Ya yıkıcı olacaksınız ya yapıcı olacaksınız. Bu iki şeyden birini seçmek durumunda kalabilirsiniz. Kanatlarınızı takmışsınız. Melek gibi bir insan olduğunuzu defalarca göstermeye çalışıyorsunuz. İyilik yapana sonuna kadar giden, kötülük yapana hani biraz daha affedeyim deyip de sonradan her şeyi dank edince her şeyi böyle silip atan sevgili Yay burcu. Burada melek kanatlarınızı taktınız, iyilikleri yaptınız. Sonucunda bizlere iyilikler geri döndü diyebiliriz aslında. İsminizde veya soy isminizde Manisa'nın M'si varsa burada dostlar şöyle söylemek istiyorum. Ee, ayın otuz birinde, bu ay otuz bir mi çekiyor, otuz mu çekiyor tam olarak bilmiyorum da. Ee, yani ayın otuz biri, belki de bir sonraki ayın otuz biri. Ee, tam olarak bilmiyorum. Siz artık bakarsınız tarihe. Ee, ve burada ayın otuz biri olabilir, ayın on üçü olabilir. Bu da olabilir, tersini de düşünürsek eğer.
Bunlarla alakalı isminde veya soy isminde Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, böyle bir kişi uzaktan sizi izliyor olacak. Yani burada öyle bir izliyor ki yani gözetlediğini yeni fark edeceksiniz. Sanki beni bu kişi sürekli takip ediyordu. Sanki böyle bu kişi benimle alakalı bir sıkıntısı mı var? Niye uzaktan uzağa beni takip ediyor gibi diye düşündüğünüz yerde birini fark edebilirsiniz. Biri var, gölgem gibi dolaşıyor dediğiniz birileri olabilir. Bu iyi niyetli birileri de olabilir, anne baba gibi. Yani bunları da gösteriyor tabii ki. Topluluklar içerisine gireceksiniz. Yeni topluluklar, yeni toplumlar, yeni arkadaşlıklar dediğimiz yerde yenilikleri getireceksiniz diyor sevgili yay. Peki şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkmış? Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım dostlar. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim. Ve sizler de desteklerinizi verirseniz beni o kadar çok mutlu edersiniz ki şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Sizleri de bu kanalda görmek istiyorum. Emeğimin karşılığı olarak sadece bunu bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sevgili yay. Ve şöyle sana tabağını da göstereceğim tabii ki. Tabakta olan biteni de görmeni istiyorum. Onu da yorumlayayım. Tam böyle üstte sanki Türkiye haritası gibi bir durum var. Gurbete mi gidiyorsunuz? Gurbetten mi geliyorsunuz sevgili yay burcu? Yani burada yurt dışı işler, yurt dışı ile alakalı konular gündeme gelebilir, planlamalar yapılabilir. Belki temelli gideceksiniz, belki ev hane içerisinden bir kişi temelli gidecek ya da gelecek. Yani bu durumlar olabilir. Belki hani bu tür e, şeyler, yurt dışı işler e, gündeminizde olabilir. Belki de gurbettesiniz, ülkenize gelmek istiyorsunuz. Bunlar da olabilir tabii ki. Ve dostum burada diyor ki bir, yedi, yedi ve üç rakamı. Evet, bir, yedi, yedi ve üç rakamı görüyorum ve bunları biz numerolojide e, tek tek yorumlarız. Bir zaten bizlere başlı başınca liderliği gösterir. Tek kişi, teklik, yalnızlığın içerisindeki o gücü kuvveti yerinde olan bir kişi. yedi, yeni bir evliliğe adım atabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada evliliğin neticesinde yani güzel gelişmeler olabileceğini, fakat belki de evlisiniz, ee, dışarıdan birileri çok evliliğinizle alakalı yorumlar yapabilir. Dikkatli olmanızı istiyorum sizden. Ee, ve burada sevgili dostlar şunu söylemek istiyorum. Ee, eğer evli değilseniz, hani evlilik e, işlerinde daha yeni başlamışsınız, dışarıdan birilerinin müdahale etmesi, bu aynı hani böyle işte bohçaya e, yorum yapma, işte o, düğün salonu tutumunda bir yorum yapma gibi durumlar olur ya, işte onlardan bahsediyorum sizlere. Dışarıdan birileri sürekli müdahale ediyor olabilir. Üç rakamı üçüncü kişilerin dahil olabileceği durumları gösteriyor. O yüzden dikkatli olmanızı istiyorum. Bu konularda başka şahısları, üçüncü şahısları aranıza sokmazsanız daha iyi olacaktır. Kusura bakmayın, biraz su içmem lazım.
Evet, bazen benim de inanılmaz derecede boğazım yorulabiliyor böyle bakım yaparken. Çünkü ben üst üste bakım yapıyorum ki her şey yetişsin diye. Ve dostlar, yeni bir güneşin, yeni bir günün doğumu, her şeyi böyle bitti zannederken güneş doğmaktan vazgeçmiyor dostlar. Biz hep böyle her şey oldu bitti, hiçbir zaman e, bu olmayacak hayatımızda diye düşünürken yeniden umutların yeşermesi, umudunuz yeşerecek arkadaşlar. Burada güzel bir günün, yeni bir günün bir başlangıcı. Şafak sizin için söküyor. O yüzden burada yani sizin için olan güzellikleri yakalamanız lazım. Burada sakın ha sakın işte neden olmuyor, neden başıma hep bunlar geliyor gibi şeyleri bırakmak yerine çok şükür evet başıma bunlar da geldi fakat ben ayağa kalkarak tekrar yeniden yolumda devam ettim. Hayatın kötüsü veya iyisi fark etmez. Bunlar elbette ki olacaktır. Hepsi başım üzerine, ben yoluma bakarım deyip geçmek gerekir. Eğer biz bunu yapmazsak sonucunda ne olur? Hep bir mutsuz oluruz. Biz kendimizi yeşillendirebilmemiz için kendimizi telkin edebilmemiz lazım ve burada da zaten güneşin doğduğunu gösteriyor. Lütfen kendiniz için yeni umutlar bulun. Peki bunlarla alakalı hayatınızda ilerleyen dönemlerde sizleri bekleyen şey ne acaba? Ona da bir bakalım ve burada birinin el vermesi, bir destek. Bakın fincanımda çıkmıştı. Aynı şekilde burada da çıkıyor. Cennetten uzanan bir el gibi bazı konularda o kadar güzel desteklere ihtiyacınız var ki o ihtiyacı karşılayacak bir el size geliyor. Çünkü zamanında eliniz kolunuz bayağı kırılmış. Böyle kendinizi e, harabe gibi hissettiğiniz konularla alakalı yeni günler sizi bekliyor diyebiliriz. Çünkü siz bereketli bir kişisiniz. Bereketli kişiliğinizi yansıtarak hayata öyle güzel enerjiyle, öyle güzel kollarla sarılıyorsunuz ki bu sizin hayatınızda yeni umut kapılarını aralayan ve aynı zamanda etrafınıza da ışık saçmaya yarayan konular olacaktır. Çok nasiplisiniz. Bakın sevgili yay, inanılmaz nasiplisiniz. O yüzden nasibinizi yakaladığınız yerde güzellikler sizleri bekliyor da demek istiyorum. Nasip sizi buluyor, merak etmeyin ve bu konuda asla ve asla yalnız değilsiniz. Yalnız olmadığınız gibi bazı şeyleri de yönetebilecek pozisyona düşerek bir şeylere üstten baktığınız, üst mertebelere ulaştığınız durumlarda olacaktır. İş hayatında yükselme, terfi alma gibi konular, maaşlarla alakalı beklentilerin karşılanması gibi konular olacaktır.
Hiçbir şeyi kadere bırakmıyorsunuz. Ben kaderi avcumun içinde yaşıyorum ve ben onu sıkıp yönetmek istiyorum diyorsunuz ve burada yaşayacağınız o kader döngüsünü inşallah yönetim pozisyonuna geleceksiniz dostlar ve hiçbir şeyde hızlı davranmamayı öğrendiğiniz gibi yavaş gitsin ama sakin olsun. Sakin olduğu yerde de ben zaten gerekeni yapacağım çünkü sabreden derviş muradına ermiş diyorsunuz. Bakar mısınız kartın güzelliğine? Başarı kupalarını arkasın, arkanıza dizmişsiniz. Burada sanki böyle hiçbir veresiyesi olmayan bakkalcı gibi oturuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yani harika bir durum söz konusu. İnşallah güzellikleri yakaladığınız bir dönemdesiniz. Gerçekten harika, enerjisi yüksek bir açılım olduğuna inanıyorum. Sizler de inşallah bana inanıyorsunuzdur dostlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beni misafir ettiniz, beni evinize, hanenize aldınız. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.